Evet, herkese merhaba. Kanalıma, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün birlikte ıslak un helvası yapacağız ve birazdan sizlerle malzemelerimi paylaşacağım. Evet, malzemelerimiz eleyerek kabımıza aldığımız iki su bardağı unumuz var. iki su bardağı şeker ve iki su bardağı suyumuz var şerbeti için. Ve iki yüz gram margarinimiz var. Hemen altını açıp margarinimizi eritip üzerine unu ilave ederek kavurarak pişirmeye başlıyoruz. Evet, unumuzu kavururken bir yandan da helvamızın şerbetini ısıtmaya başlıyoruz. Şekeri eriyene kadar ısıtsak yeterli, kaynamaya gerek yok. Böyle ısınacak ve unumuzla birleştireceğiz. Evet, yağımız ve unumuzu güzelce kısık ateşte pişiriyoruz, kavuruyoruz. Un tadı, un kokusu gidene kadar böyle kavurma işlemine devam edeceğiz. Şu an biraz unumuz topak topak ama kavrulmaya başladıkça, unumuzu kavurarak pişirdikçe değişime uğrayacak ve daha böyle tel tel olacaktır. Kavrulduğunu da oradan anlayacaksınız. Hızlı ateşte yakarak pişirmeyin. Kısık ateşte özdeşe özdeşe kavurma işleminize devam edin siz de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi helvamız güzelce kavruldu ve sakız gibi şu hali aldı. Her an şekle girecek gibi gözüküyor. Ve kavurduğumuz unumuza şerbetimizi yavaş yavaş ekleyeceğiz. Siz de iyice kavurduğunuzdan emin olduktan sonra şerbetiyle helva harcınızı buluşturabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş ekliyoruz. Evet, biraz hareketli olduğu için dikkat edin. Siz de elinizi ayağınızı yakmamak için azar azar ilave edeceksiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte ıslak un helvası yaptık. Umarım beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.